Herkese merhaba. Bugün tüm zamanların en etkili kitaplarından birinin, Napolyon Hill'in efsanevi eseri Düşün ve Zengin Ol'un ardındaki felsefeye dalıyoruz. Bu kitap diyor ki, servet dediğimiz şey parayla değil, tamamen zihinde başlar. Peki ama bu nasıl olabilir? Gelin hep birlikte bu sırrı çözelim. Aslında Napolyon Hill'i bu büyük araştırmaya iten de tam olarak bu soruydu. Şöyle bir etrafına bakmış ve sormuş. Neden bazı insanlar inanılmaz başarılara imza atarken en az onlar kadar, hatta belki daha fazla çalışan bir sürü insan finansal olarak sürekli zorlanıyor? Yani eğer cevap sadece çok çalışmak olsaydı, dünyanın en zengin insanlarının en çok ter dökenleri olması gerekirdi. Ama biliyoruz ki durum hiç de böyle değil.
Hill'in ulaştığı sonuç ise adeta bir devrim gibiydi. Zenginlik ne parayla ne de şansla başlıyor. Her şey belirli bir zihin durumuyla, somut bir düşünceyle başlıyor. Bu da demek oluyor ki servet dış koşullardan önce tamamen içsel bir yaratım süreci. Yani her şey önce içeride, zihnimizde başlıyor.
Peki, tamam da bu zihin durumunu nasıl oluşturacağız? İşte kitabın kalbinde yatan fikir şu. Her büyük servetin, her büyük icadın başlangıcında elle tutulamayan bir fikir, bir arzu vardır. O fikir somut bir gerçekliğe dönüşmeden çok önce birisinin zihninde var olur.
Bakın, bu alıntıda asıl ilginç olan şey şu, Hill burada diyor ki düşünceler öyle soyut havada uçuşan şeyler değil. Belli koşullar altında, yani bir amaç, sarsılmaz bir kararlılık ve o ateşleyici arzuyla birleştiğinde fiziksel dünyayı şekillendirebilecek kadar güçlü bir enerjiye dönüşürler. İşte bütün sihir burada yatıyor.
Bu felsefenin belki de en iyi örneği Edwin G. Barnes'ın hikayesi. Düşünün, Barnes'ın cebinde bir kuruş bile yok, bir yük trenine atlayıp New Jersey'ye geliyor. Dışarıdan bakınca bir serseriden farkı yok ama zihninde sarsılmaz, net bir hedef var. Thomas Edison için çalışmak değil, onun iş ortağı olmak. Bakın aradaki bu fark aslında her şeyi değiştiren şey.
Barnes en alttan en basit işlerden başladı. Aylar hatta yıllar geçti ama o hedefinden bir an bile şaşmadı. Çünkü onun zihninde o ortaklık çoktan kurulmuştu ve bir gün fırsat ayağına geldi. Edison'ın yeni bir icadı vardı, bir dikte makinesi ama kimse bu makineyi satmak istemiyordu. Barnes bu fırsatı gördü, makineyi öyle bir başarıyla sattı ki Edison ona ülke çapında bir pazarlama sözleşmesi verdi ve Barnes bu sayede muazzam bir servet kazandı. İşte bu hikaye o ateşli arzunun nasıl ete kemiğe büründüğünün kusursuz bir kanıtı.
Peki bu kadar güçlü, adeta tutuşturan bir arzuyu nasıl yaratırız? Hill'e göre bu öyle sadece bir şeyi istemek veya ah keşke olsa demekten çok daha öte bir şey. Bu, hedefinizi adeta bir takıntı haline getirmektir.
Şöyle düşünün, ateşleyici arzu, geri çekilme ihtimalini tamamen ortadan kaldıran, zihninizi tamamen ele geçiren bir güçtür. Diğer bütün düşünceleri bastırır ve sizi sürekli hedefinize doğru iter. Adeta bir takıntı gibidir. Sadece istemek zenginliği getirmez ama onu bir saplantı haline getirmek işte o getirir. Neyse ki Hill bu arzuyu soyut bir hayalden somut bir gerçeğe dönüştürmek için bize çok pratik bir formül veriyor. İşte o meşhur 6 adım. Birinci adım, belirsizliği yok edin. Çok para istiyorum demek yok. Tam olarak ne kadar rakamını net bir şekilde belirleyin. 2. Evrene ne vereceksiniz? Çünkü bedavaya hiçbir şey yok değil mi? Karşılığında ne vereceğinizi kararlaştırın. 3. Kendinize bir son tarih koyun. 4. Bir plan yapın ve hazır olmasanız bile hemen başlayın. Ve işte en kritik adımlar. 5. Bütün bunları net bir ifadeyle bir kağıda dökün. 6. ve en önemlisi bu ifadeyi her gün sabah ve akşam yüksek sesle okuyun. Ama sadece okumakla kalmayın. O paraya çoktan sahipmişsiniz gibi hissedin, görün ve inanın. İşte bu, bilinçaltınızı sizin için çalışacak şekilde programlamanın en güçlü anahtarıdır. Bu da bizi bir sonraki kilit ilkeye getiriyor. İnanç. Ama durun, Hill burada dini bir inançtan bahsetmiyor. Tam tersine, kendi kendinize telkin yoluyla tuğla tuğla inşa edebileceğiniz sarsılmaz bir zihin durumundan bahsediyor. Buradaki mekanizma aslında oldukça basit ama bir o kadar da güçlü. Siz bilinçli zihninizle bilinçaltınıza sürekli olarak hedefinize ulaşabileceğiniz mesajını pompalıyorsunuz. Zamanla bilinçaltı bu mesajı bir gerçek olarak kabul ediyor ve sizi hedefinize ulaştıracak yolları, fırsatları bulmaya başlıyor. Bu alıntı aslında işin bütün sırrını ortaya koyuyor. Zihnimiz tekrar eden düşüncelerle şekillenir. Eğer kendinize sürekli yapamam, başaramam derseniz bilinçaltınız bunu gerçekleştirmek için elinden geleni yapar. Ama tam tersine kendinize başarılı olacağınıza dair telkinde bulunursanız zihniniz bu inancı gerçeğe dönüştürmek için harekete geçer. Tabii ki arzu ve inanç tek başına bir işe yaramaz, değil mi? Bunları eyleme dökmek lazım. İşte bu noktada da planlama ve belki de en önemlisi kararlılık devreye giriyor. Hill'in yüzlerce başarılı insanı incelerken bulduğu en çarpıcı farklardan biri de buydu. Başarılı insanlar ne istediklerini bildikleri için kararlarını şak diye verirler ve bir kez karar verdiklerinde yollarından kolay kolay dönmezler. Başarısız insanlar ise sürekli bir tereddüt halindedir. Başkalarının fikirlerinden çok çabuk etkilenir ve verdikleri kararları sık sık değiştirirler. Ve geldik belki de kitabın en can alıcı dersine. Yenilgiye karşı bakış açımız. Hill'e göre yenilgi kalıcı bir başarısızlık değil, sadece geçici bir durum, bir geri bildirim. Planınızın işe yaramadığının bir işareti, hedefinizin yanlış olduğunun değil.
Bu konuyu anlatan daha iyi bir hikaye olamaz herhalde. Altından sadece bir metre ötede hikayesi. Altın arayan R.U. Darby'nin amcası zengin bir altın damarı keşfediyor ve büyük bir heyecanla kazmaya başlıyorlar.
Tam her şey harika giderken o altın damarı birdenbire kesiliyor. Ne kadar kazsalar da bulamıyorlar. Tam bir hayal kırıklığı. Pes ediyorlar ve bütün ekipmanlarını 3-5 kuruşa bir hurdacıya satıp evlerine dönüyorlar.
Ve şimdi sıkı durun. Makineleri satın alan o hurdacı akıllılık edip bir maden mühendisi tutuyor. Mühendis basit bir hesaplama yapıyor ve altın damarının Darby'lerin kazmayı bıraktığı yerden sadece bir metre ileride olduğunu tespit ediyor. Sadece bir metre. O hurdacı o madenden kelimenin tam anlamıyla milyonlarca dolar kazanıyor, Darby ve amcasıysa pes ettikleri için o serveti elleriyle kaçırmış oluyor. Ders ne? Başarı çoğu insanın vazgeçtiği noktanın sadece bir adım ötesinde olabilir. Geçici yenilgi bir dur işareti değil, sadece bir sinyaldir.
Peki, buradan çıkarmamız gereken dersler neler? Birincisi, zihninizde bir başarı bilinci yaratmanız şart. İkincisi, vazgeçmek bir seçenek olmamalıdır çünkü vazgeçenler kazanamaz, kazananlar ise asla vazgeçmez. Üçüncüsü, her yenilgiyi bir öğrenme fırsatı olarak görmelisiniz. Ve son olarak, eğer bir plan işe yaramazsa, hedefi değil planı değiştirin. Yeni bir plan yapın ve yola devam edin.
Hill'in bahsettiği bu kararlılığın en uç noktasını sanırım en iyi bu tarihi olay özetliyor. Komutan Tarık bin Ziyad, İspanya'yı fethetmeye giderken ordusunun geri dönme umudunu tamamen yok etmek için geldikleri bütün gemileri yaktırır. Artık tek bir seçenek vardır: kazanmak ya da yok olmak. Geri dönüş yoktur. İşte bu bölümü bitirirken size sormak istediğim soru da tam olarak bu. Hedeflerinize ulaşma konusunda geri dönüş yollarını tamamen kapatacak kadar kararlı mısınız? Başarı için kendi gemilerinizi yakmaya hazır mısınız? İşte bu sorunun cevabı tamamen sizin zihninizde.